Zaten
Merhaba sevgili seyirciler.
Ankara.
Ankara'dan Can Medya'dan herkese sevgiler.
Ankara'da. Burada selamlar. Selamlar.
Vatanseverler Partisi'nin kongresinde yanımızda Eyüp Başkanımız, Teşkilat Başkanımız ve Genel Başkan Yardımcısıyla birlikteyiz.
Burada geleceksin. Akşam kalkamamışsın.
Başkanım, öncelikle kongreniz hayırlı uğurlu olsun. Vatan millete hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başkanım, sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben e, Vatanseverler Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Eyüp Özbek ve teşkilatlardan sorumlu teşkilat başkanı.
K M C D'deki arkadaşın üzerinden çok şey Akan şirketi, özel güvenlik şirketi, tamam mı?
Buyurun başkanım.
Ben kendim Erzurum Horasan'dan gelme, Ankara'da doğma büyüme, jandarma emeklisi olaraktan Vatanseverler Partisi'nde iki bin yirmi birden beri görev alan ve çeşitli kademelerinde e, görevde bulunaraktan en sonunda da Sayın Genel Başkanımız Yılmaz Gülümser'in onuruyla Teşkilat Başkanı olaraktan görevi almış, almış bulunmaktayım.
Ankara'da yani Ankara'daki genelde yapıyorum.
Bugünkü e, yapılan olağanüstü kongremizde de e, Sayın Genel Başkanımız Yılmaz Gülümser'in seçilmesiyle kendisini de ayrıca tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Vatanseverler Partisi olaraktan görevimize devam ediyoruz inşallah.
Başkanım, peki çalışma olarak, teşkilat olarak neler, neler planlıyorsunuz?
Ee, şu an için e, projelerimizi e, az önce Genel Başkanımızla bir canlı yayında bulundunuz. E, Genel Başkanımızın söylediklerinin doğrultusunda, talimatlarının doğrultusunda teşkilatlanmalarımız devam ediyor. E, resmi olaraktan yirmi ilde, yüz yirmi sekiz ilçede şu anda teşkilatlanmamız devam ediyor. Ve bunun yanı sıra e, biliyorsunuz ki Türkiye nüfusunun seksen bir il olduğunu e, ve dokuz yüz yetmiş dört ilçeden oluştuğunu, biz bunların hepsinde de varız diye e, gücümüzün güç kataraktan çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Peki özel bireyler, özel birey engellilere teşkilat olarak siz yer verecek misiniz teşkilat başkanı olarak soru?
Tabii ki e, bizim e, özel bireyler olaraktan engelsiz yaşam dediğimiz engelliler içinde, içinde bunların e, spastik engeller var, e, fiziki engeller var, bedensel engeller var, ruha, ruhsal engelliler var. Bunlar tabii ki bizimle beraber görev almakta devam edecektir ve e, kendinden de örnek alacağın için biz sizi Vatanseverler Partisi'nde Medya başkanı olaraktan görev verdik. Şu anda da yanımızdasınız. Demek ki bir bireyimiz şu anda bizimle beraber. Siz onları, bütün engellileri temsil ederekten bu görevin başındasınız. Bizler de görevli olduğunuzdan dolayı sizleri tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Ve de engellilerin sesi olduğun için ayrıca yine tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Bizler teşkilat olaraktan engellilere tabii ki çok büyük e, yardımlarımız olacak.
Gideceğim zaten şimdi konuşmam bitsin.
Her alanda.
Bir görüşeyim.
Bizim her alanda sizden yardımımız olacak.
Evet.
Teşekkür ederim.
Te- teşekkür ederim. Evet. Evet, Can Medya olarak eee, biraz sonra Bilal Şahin abimizi alacağız. Onun da düşüncelerini alacağız. Sibel Başkanımızı da alacağız. Cemil Başkanımızı alacağız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Başkanım.
Sağ olun.
Başkanım.